Ya anne ne evlenmesi, gözünü seveyim.
Ne yapacaksın acaba?
Kariyer yapacağım anne. Güzel bir kariyer yapacağım.
Ne demek evlenmeyeceğim? O nereden çıktı ya? Millet çoluk çocuk sahibi oldu. Sen hala bekarsın. Ne demek evlenmeyeceğim? Evlenmek ne demek nedir ya?
Anne sen kapat, ben seni arayacağım, tamam mı? 2 dakikaya. Lan şerefsiz, senin ne işin var orada? Ha? Sen nasıl kaçtın lan dışarıya? Bekle orada, ben seni almaya geliyorum.
Mazlum abi ne zaman top oynayacağız?
Başka gün çocuklar inşallah. Dikkat edin. Ne yapıyorsun sen burada ha? Senin ne işin var dışarıda ha? Ne işin? Sen nasıl kaçtın dışarıya? Ha? Nasıl kaçtın? Aa, bu ne be? Kim düşürdü acaba? Aa, pardon. Bu fotoğraf size mi ait?
Yok hayır.
Peki düşüren kişiyi falan gördünüz mü?
Maalesef görmedim.
Tamam, iyi günler.
İyi günler.
Ne kadar da güzel gözleri var. Çok masum görünüyor. Saçmalama Mazlum. Gerçekten bu kız mı ilgini çekti? He ya. Ama ne olur ki küçük bir evin olsa, o sana yemekler hazırlasa, sen de oturup saatlerce onun evde pıtır pıtır yürüyüşünü izlesen. Sonra bir de çocuğunuz olsa. Yuh! Yuh Mazlum. Ne saçmaladın öyle? Ama çok güzel bu kız. Tatlılık bir kenara, ev hanımlığı da yapar bu. He tamam Mazlum tamam. Sen kesin aşık oldun. Ama kızı nereden bulacağız?
Oho Beko hoş geldin ya.
Ne haber kardeşim?
İyi Beko, senden ne haber?
İyi, ne olsun? Hayırdır lan, mutluluğun sebebi ne? 32 dişin görünüyor. Hayrola kardeşim?
Aşka inanır mısın Beko?
İyi abi.
Ben inanırım.
Sen.
Evet ben.
Aşka inanmak öyle mi?
Evet öyle.
Yengemiz nerede?
Kapat lan gözlerini.
Şaka yapıyorsun.
Kapat kapat, in aşağı kapat.
Şaka.
Vallahi.
Tamam.
Şimdi aç.
Bu ne? Şaka falan mı yapıyorsun?
Yengen işte.
İyi, kız hayal etme oğlum. Ters çevir, ters.
Aa, pardon.
Oha, ver bir yakından bakayım.
Lütfen. Ona benden başka kimse yakından bakamaz.
Oğlum sen harbiden değişmişsin ha. Sen böyle değildin. Yenge nereden? Kim bu?
Bilmiyorum Beko. Fotoğrafı karşı parkta buldum. Birkaç kişiye sordum ama kimse de düşürmemiş.
Oğlum sen bu kızı hiç görmedin öyle mi?
Yo vallahi görmedim. Ama tutuldum Beko.
Sen kafayı yemişsin kardeşim.
Hadi Beko hadi gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz oğlum?
Kızı bulacağız hadi.
Ya şaka yapıyorsun, yeni geldik ya.
Hadi lan hadi hadi.
Birader sabahtan beri bakmadığımız yer kalmadı. Bak anamız ağladı. Bacaklarıma kara sular indi. Yok mu kızı ya, ne yapacağız?
Ya Beko kusura bakma oğlum, uzun süreden sonra seni de böyle yordum ama vallahi bak uzun süreden sonra ilk defa böyle hissettim ya. Hadi yürü seni eve bırakayım hadi.
Ya yok yok. Sen evine git, ben giderim kendi kendime ya.
Vallahi mı?
Vallahi giderim ya.
İyi tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bulursan haber ver, tamam.
Tamam hadi. Ya ne yapıyorsun Mazlum Allah aşkına? Hiç olmayacak bir sevdanın peşine düştün. Sen de iyice saçmaladın.
Mart ayı. Unutamadığım biri var biliyorum. İnsan hayatında bir kere sever, bir kere doğar, bir kere ölür. O yüzden ölmekten de, sevmekten de asla korkma.
İnsan hayatında bir kere sever, bir kere doğar, bir kere ölür. O yüzden ölmekten de, sevmekten de asla korkmaz. 24 saat önce girdin hayatıma. Nasıl oluyor da beni bu kadar etkileyebiliyorsun? Sanki seni bir an önce bulamasam başkası alıp götürecekmiş gibi hissediyorum. İçimi titretiyorsun. Heh. Ben seni seviyorum. Hem de bu öyle böyle bir sevmek değil. Ben seni tanımadan seviyorum. Ya beni reddedersin? Kendime zarar veririm. <laughs> Şaka yaptım. Beni sevdiğini biliyorum. İyi bak abi.
Vallahi görmedim. Hani diyorum ya böyle bir kızı görsem aklımda da kalır ama hiç görmedim.
Ha peki hiç apartman içerisinde de mi görmedin yani? Belki üst katta oturuyordur ya da alt katta oturuyordur.
Yok görmedim de üst komşuya falan sordunuz mu?
Yok da ben ona da bir sorayım değil mi?
Sor. Onlara da bir sor.
İyi tamam abi, dikkat et, görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Alt kat kadın kuaförü. Belki onun misafirleri olabilir ha? Yani sen böyle birini hiç görmedin değil mi apartmanda?
Yok vallahi görmedim. Buraya gelen gidenler oluyor ama tanıdık değil.
Hiç tanıdık da mı gelmedi sana? Hiç mi?
Geldi. Yok.
Tamam neyse abi, görüşürüz.
Görüşürüz kanka.
Ya kanka sağ ol. Eşek kadar adamsın. Ne yapıyorsun oğlum sen, iyice kafayı yedin ya. Marta'yı. Bu o.
Hey! Beklesene beni. Her yerde seni arıyordum. Bekle.